Memuruz, haklıyız, susmayacağız. Haklıyız, susmayacağız. Memuruz, haklıyız, susmayacağız. Üç dakika boyunca protesto ediyoruz. Alkışlarla, ıslıklarla devam ediyoruz. Devam. Devam.
Değerli, değerli emekçiler, kıymetli basın mensupları. sekizinci dönem toplu sözleşmenin genele ilişkin maddeleri şu an hakem kurulunda görüşülüyor. Dün nasıl Anadolu Meydanı'nda yirmi beş bin emekçiyle sesimizi yükselttiysek, bugün burada adil bir karar verilmesi için Maliye Bakanlığı önünde toplandık, eylemdeyiz. Çünkü, çünkü biliyoruz ki, biliyoruz ki karar da sorumluluk da bu anlamda hükümettedir, Maliye Bakanlığı'ndadır. Yaptığımız tüm görüşmelerde taleplerimiz, itirazlarımız konusunda herkes bizi haklı buluyor. Biz hak vermeyin, hakkımızı verin deyince topu Maliye Bakanlığı'na atıyorlar. Bizi, bizi anlayışla karşılayın diyorlar. Aileleriyle birlikte yirmi beş milyon insanımızı bulan memur ve memur emeklisinin tahammülü kalmadı. Bizden neyin anlayışını bekliyorsunuz? Biz masada anlattık, salonda anlattık, görüşmelerde anlattık, herkesle konuştuk, herkese söyledik. Artık bizi anlayın diyoruz.
Memuruz, haklıyız, susmayacağız. Memuruz, haklıyız, susmayacağız. Memuruz, haklıyız, susmayacağız.
Hakemde üç gündür ikişer saatlik görüşmelerle oyalama taktiğine başvuruluyor. Toplu sözleşmede olduğu gibi her şey son güne bırakılıp oldu bittiye getirilmeye çalışılıyor. Emeklilerimizle birlikte memur ve tüm emekçinin gözü hakemde, hakemin gözü ise acaba maliye ne diyecek diye Maliye Bakanlığı'nda.
Memur burada, Şimşek nerede? Memur burada, Şimşek nerede?
O yüzden, o yüzden biz de bugün Maliye Bakanlığı'nın önünde eylemimizi yapıyor. Maliye Bakanı'na Sayın Şimşek'e buradan sesleniyoruz. Diyoruz ki madem ki yetki sizde, madem ki hakem kurulu vesayetiniz altında, o zaman yetkinin sahibi olarak ya adil bir karar verin ya da sorumluluğu hakem kuruluna yükleme kolaycılığını bırakıp seksen beş milyonun karşısına çıkarak hakemin sorumluluğu bendedir, bizdedir deyin. Gözünüzü, kulağınızı, aklınızı, vicdanınızı memurun ve emeklinin haklı isyanına kapamaktan, sırtınızı dönmekten vazgeçin.
Hakemde yetki yok, Şimşek'te vicdan yok.
Hakemde yetki yok, Şimşek'te vicdan yok. Hakemde
Yetki yok, Şimşek'te vicdan yok.
Biz kamu görevlileri olarak, memur sen olarak Maliye Bakanı'na artık yeter, bıçak kemiğe dayandı, memur ve emekli iyice bunaldı diyoruz. Adil ücretle aramızda bariyer olma diyoruz. Maliye Bakanı'na sesleniyoruz. Memur enflasyonun sebebi değil, mağdurudur. Bunun da müsebbibi sensin diyoruz. Bütçe, bütçe denkleştirmesi, mali disiplin, enflasyonla mücadele dediğiniz her şeyin faturası memura, emekliye çıkıyor, biz ödüyoruz diyoruz. Herkese cömert davran, davranırken sadece memurlar ve emekliler mi yük oluyor? Alın terinin, emeğin hakkını vermezseniz, ücrette adaleti sağlamazsanız toplumda huzur kalır mı? Aynı iş yapanlara farklı ücret uygulayarak çalışma barışı sağlanır mı?
Sermayeye vergi indirimleri, vergi afları yapılırken, teşvikler dağıtılırken, faizler rantiyeye para bulunurken, memura emekliye gelince kasa boş sözlerinin inandırıcılığı olur mu?
Gelirde adalet, ücrette denge. Gelirde adalet, ücrette denge.
Meselemizi anlattım. Herkesle görüştüğümde herkes Mehmet Şimşek'le bir görüş diyor. Ben de buradan o zaman Sayın Mehmet Şimşek'e söylüyorum. Memurun maaşını kısarak, haklı taleplerini bastırarak mı enflasyonu dizginleyeceksin? Yüksek enflasyonun faturasını memura keserek mi piyasayı düzelteceksin? Ekonomik istikrarı memuru istikrarsızlaştırarak mı sağlayacaksın? Bütçeyi memuru küçülterek mi büyüteceksin? Biz bu adaletsizliği asla kabul etmiyoruz. Bizim itirazımız enflasyonla mücadeleye değil, onu en çok biz istiyoruz. Biliyoruz ki enflasyonun olduğu yerde aldığımızın kıymeti olmuyor. İstikrarsız durumda en çok biz kaybediyoruz. Onun için bizim itirazımız enflasyonla mücadeleye değil, enflasyon canavarına memurun ve emeklinin ezdirilmesinedir.
Hak, emek, adalet. Hak, emek, adalet.
Bakın hala geç kalınmış değil. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Yeter ki mesele düzeltilmek istensin. Hala geç kalınmış değil. Hala bu çarpıklık düzeltilebilir. Daha fazla mağduriyetin önüne geçilebilir. Sesimize kulak verin, adaleti sağlayın. Aileleriyle birlikte yirmi beş milyonu bulan insanımızı küstürmeyin, ahını almayın. Bugün, bugün sadece kamu görevlilerinin değil, seksen beş milyonun gözü üzerinizde. Bu anlamda memurun yüzünü güldürmek de, başını öne eğdirmek de, kaşını çattırmak da sizin elinizde.
Memuruz, haklıyız, susmayacağız.
Memuruz, haklıyız, susmayacağız.
Memuruz, haklıyız, susmayacağız.
Buradan, buradan hakeme de sesleniyorum. Noter damgasından kurtulmak istiyorsanız vesayeti reddedin, talimatla değil adaletle karar verin.
Bakın, itibar kazanmak istiyorsanız elinizdeki bu fırsatı, son fırsatı değerlendirin. Masada akademik zam dedik, mühendis dedik, teknik personel dedik, şube müdürü dedik, genel idari hizmetler dedik, yardımcı hizmetler dedik. Tüm emekçinin, tüm memurun, emeklinin derdini söyledik. Adaletsizlik var dedik. Ücrette dengesizlik var dedik. Refah payı verilmesi gerektiğini, aile yılına uygun adım atılması gerektiğini, üç bin altı yüz ek göstergenin rafta ve lafta kalmayıp bir an önce hayata geçmesi gerektiğini, emekliyi de rahatlatacak taban aylığa zam verilmesi gerektiğini, bayram ikramiyesinin memurun da hakkı olduğunu, ilave bir derecenin gelmesi gerektiğini, kamuda bozulan ücret dengesinin tüm kamu görevlilerinin canını sıktığını, moralini bozduğunu, emeklilerin durumuna herkesin üzüldüğünü ben inanıyorum ki hakem üyeleri de adı gibi biliyorlar. Toplu sözleşme masasında haklısınız diyenler gibi onlar da bizi haklı buluyorlar. Ama sadece haklı olmakla kalmak istemiyoruz. Hakkımızı istiyoruz.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Bakın bir kez daha söylüyorum. Biz memura reva görülen, memur emeklisine reva görülen bu tabloya razı değiliz. Asla kabul etmeyeceğiz. Asla sineye çekmeyeceğiz. Direnmeye, eylemliliğe, bütün demokratik haklarımızı kullanmaya devam edeceğiz.
Memuruz, haklıyız, susmayacağız.
Susmayacağız, susmayacağız, susmayacağız.
Memuruz, haklıyız, susmayacağız.
Memuruz, haklıyız, susmayacağız. Memuruz, haklıyız,
Susmayacağız.
Açıkça söylüyoruz. Kamu işveren heyetinden olduğu gibi hakem kurulundan da memur ve emekli yok sayan bir karar çıkarsa bunun sorumlusu olarak sadece hakemi değil, hükümeti ve Maliye Bakanlığı göreceğiz.
Bu ücret dengesizliği devam ettiği müddetçe, gelir adaletsizliği sürdüğü müddetçe, aynı işi yapanlar arasındaki makas kapatılmadıkça iş yerlerinde huzur kalmayacak, kamuda çalışma barışı sağlanamayacaktır. Bunu herkes görmeli. Memur-Sen olarak sorunu dillendirmeye, gündemden düşürmemeye, memurların sesi olmaya devam edeceğiz. Mücadelemizi sürdürecek, gerekli adımları atmaktan asla geri kalmayacağız. Kurucu Genel Başkanımız Akif İnan'ın da dediği gibi her eylem yeniden diriltir bizi. Emeğimiz, ekmeğimiz, geleceğimiz için yaşasın hak, yaşasın emek, yaşasın adalet diyorum.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli arkadaşlarım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın hakemin son günü, bugün yeni görüşmeler yapılacak. Üç gündür oyalamayla geçirdiler. Bugün yeni görüşmeye başlayacaklar. Ben diyorum ki oyalamayın memuru, oyalamayın emekçiyi. Bir an önce gereğini yapın. Ya da çıkın deyin ki bizde yetki yok, bize kimse bir şey söylemiyor deyin. Ama bu işe göz yummayın, bu durumu meşrulaştırmayın. Bunu buradan bir kez daha ifade ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Memur burada, Şimşek nerede?
Buyurun. Arkadaşlar bir dakika. Bir mikrofon verebilir miyiz oraya? Ya da şu mikrofonu verelim, arkadaşı duyamıyoruz.
Hakeme tepkilisiniz. E, hakem kuruluna da siz başvurmadınız ama son günlerde çokça tartışılıyor. Memur-Sen ya da diğer sendikalar e, hakem kuruluna üye göndermeseydi bu iş burada eylem yapmak yerine meclise taşınacaktı diye yorumlar yapılıyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle bu soru için çok teşekkür ediyorum arkadaşımıza. Bakın çok net söylüyorum. Biz toplu sözleşmede üç defa hakeme gittik.
İlk toplu sözleşmede hakem ilave bir yarım puan arttırdı ve öylece bıraktı. Ondan sonraki toplu sözleşmelerde hakemin bu anlamda irade kullanamadığını, hakemin iradesini içinde bulunanların bazılarının sınırladığını çok net olarak gördük ve onun için toplu sözleşme düzenimizin, düzeneğimizin, yasamızın bu konudaki çarpıklığını, yetersizliğini ortaya çıkardığı tabloyu en üst perdeden ifade ettik. Ve dedik ki biz masada maliyenin gerekçelerini değil, memurun gerçeklerini haykırmak için bulunuyoruz. Hükümetin doğrularına karşı memurun doğrularını söylemek için bulunuyoruz dedik. Ve hakeme olan itirazımızı, bu sistemin çarpıklığına ilişkin isyanımızı en üst perdede ifade ettik ki bu kez hakeme biz götürmeyeceğiz diye irademizi ortaya koyduk. Ama kamu işvereni hakeme götürdü ve Türkiye'de tarihinde ilk defa işveren hakeme götürmüş oldu. Fakat ortada şöyle bir durum var. Bizim masada elli sekiz tane uzlaştığımız madde var. Akademisyenlerin durumuna ilişkin adım attığımız, iyileştirme yaptığımız kısımdan tutun da yardımcı hizmetlerden genel idari hizmetlerin aylık bin T L'ye ilave almasına. Bu anlamda şeflerden tutun da teknik personele iki bin lira, üç bin lira, mühendisten şube müdürüne beşer bin lira gibi ilave kazanımlarımız var. elli sekiz tane masada maddemiz var. Bunların hakemden çıkması, onaylanması gerekiyor. Onun için biz yetkili sendikayız. O imza, o masadaki uzlaşmazlığın altında imzası bulunan sorumlu sendikayız. Bizim masada bulunmamız mutlaka ama mutlaka bu kazanımlara halel gelmemesi ve emekçinin alın terimizle orada emek vererek ürettiklerimizin kaybolmaması. Bazılarının, bazılarının manipülasyon yapması, bazılarının manipülasyon yapması, bazılarının bu süreci sulandırmaya çalışması, yetkisi olmayan, etkisi olmayanların sosyal medyadan ortalık karıştırmaya çalışması, o onların sorunu, onların derdi Memur-Sen. Ama bizim derdimiz memur, bizim derdimiz aldığımızı orada bırakmamak. Siz yetkilisiniz. Masada, masada siz bunun için oturuyorsunuz. Başkası niye oturuyor? O sorunun muhatabı ben değilim. Geçmişte, geçmişte o masada oturanlar, her hakemde orada bulunanlar, şimdi bazıları siyaset cephesinde loserlik yaparak saha bulandırmaya çalışıyorlar.
Bakın hiç bunlara aldırış etmeyin. Ben buradan açık söylüyorum. Memur Sen'in masada bulunmasının nedeni elli sekiz tane aldığımız kazanımın kaybolmamasıdır. Onun için masada bulunuyor, onun için gayret gösteriyoruz. Konu meclise gitseydi, meclisin elini tutan mı var? Geçen dönem toplu sözleşmede anlaşamadık. Hiç gündemine alan oldu mu? Bu dönem toplu sözleşmede uzlaşamadık. Bir satır cümle kurmayanından yarım satır cümle kuranına, gündemine alıp hiç almayanına tüm siyasi partilerin elini tutan mı var? Meclis karşıda yirmi beş milyon insanın, yirmi beş milyon insanın emeği hakkı için biz ter döküp bu sıcağın alnında millet bir dakika gölgeye kaçmadan duramazken dört saat sıcağın alnında yirmi beş bin kişiyle Ankara sokaklarını inlettiğimizde gündemini almayanlar şimdi, şimdi cümle mi kuruyorlar? Onun için önümüzde bütçe kanunu var. Ben bir kez daha söylüyorum. Yarım satır cümle kurmayanından bir satır cümle kuranına, gündemine alıp da alanından gündemine almayanlarına, hepsi için mecliste bütçe kanununda gündemlerini alsınlar. Hepsine müteşekkir olurum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bizim işimiz, bizim işimiz siyaset değil. Bizim derdimiz emek, bizim derdimiz ekmek, bizim derdimiz alın terimizin karşılığını almaktır, o kadar.
İşte memur, işte memur sen.
İşte memur, işte memur sen.
Buyurun.
İşte memur.
Yani yarın hakem heyetinden, hakem heyetinden olumsuz bir karar çıkarsa sizin açınızdan nasıl bir süreç işleyecek?
Ben onu az önce ifade ettim. Biz bunu sineye çekmeyeceğiz. Bizim yetkili organlarımız var. Nasıl ki yetkili organlarımızla tartıştık ve hakeme başvuruyu biz yapmayacağız diyerek bu konuda karar ortaya koyduysak, nasıl ki elli sekiz kazanımımızı kaybetmemek için daha sonra hakemde ter dökerek o durumu mutlaka emeğimizi orada bırakmamalıyız, onu almalıyız. Memurun daha fazla mağdur olmasının önüne geçmeliyiz dediysek yine yetkili organlarımızla tartışacak ama bu konuya ilişkin sürekli sesimizi yükseltmeye, eylemliğimize devam edeceğiz. Bu konuda herkes bilsin ki biz bu konuya rıza göstermeyeceğiz.
Hakemde yetki yok, Şimşek'te vicdan yok.
Hakemde yetki yok, Şimşek'te vicdan yok.
Başkanım, e, bir taraftan aslında elli sekiz maddeyle ilgili tartışma devam ederken bu konunun da aslında meclisten çıkacak bir yasayla hayata geçirilebileceği savunuluyor. E, söz ettiğiniz sendikalar tarafından. Ama bugün yeni bir tartışma daha var. Şimdi toplu sözleşme kanununa göre hem başkan hem de üyelerin alacağı bir e, ücret olacak, toplantı ücreti. Bu üyeler için yirmi altı bin üç yüz otuz lira. Bu ücreti Memur Sen'in üyesi alacak mı yoksa bir tavır koymak adına bu ücretten vazgeçmek hakkına sahip mi?
Bunlar bizim memurun problemi değil bu kısım. Ücret alacak buradaki yevmiye ücreti. Onun için bir süre uzatılıyor. Nedir ne değildir. O tartışmanın dışındayız. Ama memur sen, masada bulunan memur sen üyesine eğer böyle bir ücret yatırılırsa onu mutlaka ihtiyaç sahibi birisine vereceğiz. Ona ihtiyacımız yok. Bizim masadan doğru düzgün zamma ihtiyacımız var. Biz masada kazanımlarımızı, kazanımlarımızı masada korumak için bulunuyoruz. Onun için gündemi saptırmak, ortamı bulandırmak, manipülasyon yapmak için sosyal medyada bu anlamda kirli kalemlerle, sütre gerisinden fake hesaplarla algı oluşturmaya çalışanlara itibar edecek tarafımız yok. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Biz neyin peşinde olduğumuzu biliyoruz. Bizim derdimiz memur. Onların derdi memur sen olabilir ama bizim derdimiz memur ve emekçidir. Bunu bir kez daha burada net olarak söylüyorum.
Hak, emek, adalet, haykırmaya devam et.
Değerli arkadaşlar, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Mücadelemiz sürecek.